Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Bu bize gelen çok e, ve merak edilen bir soru. Birçok hastaya brokoli önerilmemiş. Doktorlarının brokoli kullanması sakıncalı olduğu söylenmiş. Ve bir kesimde de brokoli yararlıdır. Özellikle meme S A hastalarında kullanılması gereklidir diye bir iki ayrı görüş var. Meme S A hastaları östrojene karşı duyarlı bir takım yiyecekleri yememeli. Bu yiyecekler hangileri? Brokoli bu gruba dahil midir? Dilşat Hocam.
Başka bir ek komplikasyonu olan, ek bir yan etki yaşayan bir hasta için böyle bir öneri getirilmiş olabilir. E, sindirim güçlüğü olan, e, gaz şikayeti olan e, bir e, hasta için böyle bir e, sınırlama getirilmiş olabilir. Yoksa pişmiş olarak e, brokoli meme kanseri hastalarının herhangi bir sakıncası yok. E, bilakis e, içerdiği bir takım e, öğeler nedeniyle e, son derecede tavsiye ettiğimiz bir e, sebze. E, o nedenle e, bu öneri ya da bu sınırlama e, getirildiyse doktoru tarafından mutlaka başka bir e, ek bir neden vardır diye düşünüyorum ben. E, ikinci sorumuz meme kanseri hastaları e, özellikle e, hormon reseptör pozitiflerden bahsediyorsunuz e, sanırım. E, bunlar e, bu hasta grubumuz neleri tüketmesin? E, ben e, son geçen hafta boyunca gerçekten bu konuyla ilgili oldukça fazla e, literatür taramaya gayret ettim. E, son veriler e, bizim e, sınırlamalarımızın biraz daha e, gevşetmiş durumda. Yani biraz daha e, rençler e, rahatladı sanki. Ama e, yine de net sonuçlar e, yok. O nedenle biz yine aynı şeyi söyleyeceğim. E, soya e, yüksek oranda içeriyor. Soya ve soya ürünleri, e, e, fitoöstrojen dediğimiz, e, östrojen gibi davranan, vücudumuzda östrojen gibi davranan öğeleri e, yüksek oranda içeriyor. O, onu tüketmeyebiliriz. Keten tohumu, e, yani e, zaten yüksek miktarda kullandığımız bir şey değil ama yine gramaj olarak yüksek miktarda fitoöstrojen içeriyor.
Evet.
Onu sınırlandırabiliriz ama onun ötesinde maydanoz, mercimek vesaire bunlar da az miktarda içeren ama e, söylenen e, miktarları, yani o, o bize bizim için serbest olan östrojen reseptör e, pozitif hastalar için e, serbest olan renci e, maydanoz ve e, mercimekle aşmamız mümkün değil. O nedenle e, salatanızda maydanozu kullanabilirsiniz, mercimek çorbanızı gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. E, lütfen hani tedirgin olmayın e, diyorum. E, bunun ötesinde daha bir sürü e, sebzeden e, veya şeyden de bahsedilebilir ama her biri çok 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 az oranda içeriyor e, fitoöstrojen e, ve sınırlandırmamızı gerektirecek düzeyde değil.
Hı hı.
Onun için e, lütfen bunlarla e, kafanızı karıştırmayın. E, gerçekten son çalışmalar e, o, o bizim sınırlandırdığımız miktarı da biraz e, gevşetme e, yönünde ama biraz daha akabinde çalışmaların gelmesini bekliyoruz.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedi.